Hoş geldin.
Hoş buldum. Ada için mi bunlar?
Evet, şimdi okula başlayacak ya. Renk renk aldım. Bir eksiği kalmasın dedim.
Sen olmasan ne yapardım ben?
Hafize Ana var, Raziye var, Havva var, Suna var, Leyla yengem var. Ada kimsesiz kalmazdı. Benim pek bir marifetim yok yani.
Madem marifetin yok, benim bu kalbim niye böyle güm güm atıyor?
Yani kalp dediğin öyle atar. Değil mi? Ne var bunda?
Çok şey. Çok şey var. Biliyor musun? Seni tanımadan önce hiçbir şeyden korkmazdım ben. Ne kurşundan, ne ölümden, ne acıdan, ne yalnızlıktan hiçbir şeyden korkmazdım. Ama artık öyle değil. Artık canımın tehlikeye gireceğini hissettiğimde aklıma sen geliyorsun. Diyorum ki Elif'ime doyamadan, onun gözlerinin içine bakıp seni seviyorum diyemeden ya bana bir şey olursa?
Çok güzel şeyler söylüyorsun da benim aklım gitti galiba.
Tut o aklını. Tut çünkü bana lazım.
Tamam.
Çünkü bana bir cevap vermen gerekecek.
Ne cevap vermem gerekiyor? Ateş?
Bu hayatta hiç kimsenin önünde diz çökmedim ben. Bir daha da çökmem. Şimdi karşındayım. Dizlerimin üstünde sana soruyorum. Elif benimle evlenir misin?
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Tebrik ederiz.
Bravo. Kuzene bak hele şair çıktı.
Ne sandın?
Tebrik ederiz.
Sen var ya.
İnşallah çok mutlu olursunuz Elif'im. Ay vallahi ben dayanamayacağım, ağlayacağım ha.
Ay. Oy benim oğlum. Senin hiç başın öne eğilmesin. Olur mu uşağım? Ha? Siz hep mutlu olun. Kızımı bir üzersen bak kemiğini kırarım ona göre ha. Değil mi?
Tamam da.
Anacığım.
Kızım en sonunda. Oy ben bugünü de gördüm ya.
Ağlama anacığım ama söz ver.
Kuzey, Elif'i üzme.
Şş, bana bak.
Ee.
Aslan kuzen aslan.
Ateşciğim tebrik ederiz.
Sağ ol.
Tebrik ederim Ateş abi.
Ay babamdır, ben açayım.
Babanım.
Allah Allah.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.